Evet, bugün Prag'da ikinci ve son günümüz. Ee, artık alelade bir şekilde dolaşıyorduk. Çünkü dün resmen Prag'da anasını ağlatmıştık ortalığın. Evet, e, dünkü e, muhteşem gezimiz hakkında ne düşünüyorsun?
Prag'da ikinci kez bulunuyorum. Ee, daha önce çoğu yeri görmüştüm. Ama bu sefer e, iki günde gördüğüm her yeri
Tek günde
tek günde gör, gördüğümüzü söyleyebilirim. Yaklaşık dün e, şehri keşfetmek amacıyla genelde e, yürüyerek dolaştığım için e, bayağı bir yorulduk. otuz bin adım civarında bir adım attık. Ama e, otelden yaklaşık saat on ikide çıkıp bir, gece birde geldik. Çok güzel bir gezi oldu. Ee, akşamki yaşamı da gördük. Gayet güzeldi. Ee, Prag gayet güzel bir şehir. Özellikle tarih sevenler için.
çok da romantik bir şehir.
Tabii ki gayet romantik bir şehir. Ee, çiftler için gayet uygun. Budapeşte'den sonra
<clears throat> Sisni? Is who? Sisni. Sisni. Evet, bugün dün akşam çıkmış olduğumuz tepeye tekrar geldik. Ya şu yani Ferrari'yi görmüş olmak bile buraya gelmemizin muhteşem bir kazancı oldu. Bakalım e, dün akşam burayı kapatan rahibe şey yapacak mı? Bizi içeri alacak mı? Görelim.
Osman.
Ha, nereye gidiyor? Ha.
Hi guys.
Hey!
My, my friend is from Ecuador.
Hola. Ecuador.
This friend is from Colombia and she is from Spain.
Colombia, hola.
Hey!
España.
Hola!
Spain.
<laughs>
What's your name?
Just say something. It's a memory of video. Video memory.
Que digamos algo, porque eso es una, un recuerdo.
Uh, we are we are one of hill in the Prague, yeah.
We are in the top of a hill with really
Yo!
Yeah.
nice people.
Really, really.
Yeah.
Really nice people.
Good. <laughs> Hey, Caroline Princess.
Hey, princess. <laughs>
Alejandra, Alejandra. <laughs> Oh.
And then Osman, also Osman, you need, you need to dance like this, Osman.
We can try this. Hey.
Osman, you need to like dance like this.
Ha.
Oğlum bu şey gibi bir şey galiba. Ahmet'le Osman dün akşam yürümüş oldukları yolların tamamını armut gibi yürüyorlar. Hey!
Hey, hey. Salud, dinero y amor.
Yeah, salud dinero amor.
Es Español.
¡Amor!
Español.
Queremos todo. Tienes que cantar. Yo soy español, español, español.
<laughs> Say hi. Gra uh, hola.
Hola, hola.
Hey, hola.
Hola.
<laughs> They are shopping.
Shopping.
Say merhaba.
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 Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba. Merhaba Caroline Blaise.
Merhaba.
<laughs>
Véngase para acá.
Today we are walking Old Street with our new friends.
Hola.
Hi, hello.
Go, go.
Merhaba, hola.
Merhaba.
Merhaba. We are walking all around. Take a picture.
Comidas.
See, see.
Comida. Sí, sí.
<laughs> uh, we are learning Spanish words. We are learning Turkish words.
What is your specialty in Spanish?
Uh, uh, oh, uh, uh, <laughs> little bit help, little bit.
Come on. Yola?
Ha. <laughs> Not that one.
No, that's your specialty.
<laughs> One, two, three. What is that?
Ah. Ah, salud y amor.
Salud. Salud. Eh, dina, diner, dinero, amor.
Y amor. Y amor.
Y amor. All right. Okay, the video is ending. Sorry.
Geleyim mi? Çok güzel bir sandviç ve
Merhaba.
Hola.
Merhaba. Tu cuerpo para darle alegría y cosa buena. Baila tu cuerpo alegría, Macarena. Eh, Macarena.
Because of.
Prag caddelerinde ikinci günümüzün sonuna doğru geliyorduk. Artık ee, saat olarak topu topu bir saatimiz kalmıştı. Ondan sonra otele gidip eşyaları alıp sonrasında tekrar ee, otobüs istasyonuna dönüp ve Varşova'ya doğru yola çıkacağız. Bakalım. Ee, son anların videosunu çekiyoruz. İşte yemek yerleri, kahve içmelik yerler. Bunlar tabii bizim uğrayamadığımız yerler. Bunlar e, herhangi bir normal mekan değil. Hepsinde domuz eti var doğal olarak. Biz biraz evvel bir Arap dükkanına gidip döner yedik. Ee, adamın ismi Adil'di. Mısırlıydı. Selamünaleyküm deyip içeri girdik. Güzel oldu. Muhabbet, sohbet, zaman geçti yani. Evet. Ahmet'le yeşil hatta e, metroya bineceğiz ve buradan bir şekilde kırmızıya bağlantı yapmaya çalışacağız. Bakalım kırmızıda nereyle buluşacak?
Ah, we are here. We are gonna go museum.
Museum.
Okay.
Museum'da ineceğiz.
Let's go. Evet, e, bugün bayağı eğlendik. İspanyol arkadaşlar yaptık kendimize.
Aha.
E, onlarla dolaştık. Onları dolaştırdık. Birlikte yemek yedik. Alışverişe gittik. Kafeye gittik. Bayağı bugün eğlendik. E, İspanyollar gayet sıcakkanlı insanlar. Onları Londra'dan tanıdığım gibi. E, arkadaşım için de güzel bir tecrübe oldu. Daha önce, daha önce sanırım İspanyol arkadaşım olmamıştı.
Ama yok.
Να πάρεις ε, το πράσινο και να κατέβεις εδώ.